Merhaba, iyi günler. Bugün Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bahsedeceğim. Bunun ne olduğunu anlamak için öncelikle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hangi kuruma bağlı olduğunu anlamak lazım. En önemli husus o. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Avrupa Konseyi'nin bir metni. Avrupa Konseyi ile Avrupa Birliği'ni karıştıranlar olabilir. Avrupa Konseyi Avrupa Birliği'nden tamamen ayrı bir örgüt, ayrı bir yapılanma ve Avrupa Konseyi'nin Türkiye üyesi. Hem de öyle yeni bir üyesi değil, 70 küsür senelik, 74 senelik, belki 75 senelik üyesi, kurucu üyesi bile sayılabilir. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Türkiye'nin de üyesi olduğu bir örgütün metni, sözleşmesi. Türkiye ile olan ilişkisi de bu üyelikten kaynaklanıyor. Peki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa Konseyi nasıl oluşuyor derseniz, 1940'ların ikinci yarısında, yani 45'te Dünya Savaşı bittikten sonra Avrupa'da iki şeye tepki doğuyor. Batı Avrupa'da tabii. Bunlardan biri Nazizm, yani aşırı milliyetçilik, öbürü de Stalinizm, yani Sovyet tarzı komünizm, bu söylenebilir. Buna tepki doğuyor ve Avrupa devletleri, Batı Avrupa devletleri Avrupa'nın korunabilmesi için ve gerek komünizmden korunması, gerek Nazizmin hortlamasını engellemek için liberal eğilimli, liberal demokrasi eğilimli ve özgürlükler eğilimli yeni kurumlar inşasına başlıyorlar. Bunların içerisinde en önemlilerinden biri Avrupa Konseyi ve Avrupa Konseyi 1949'da dönemin Avrupalı liderleri tarafından, ki içlerinde Adenauer vardır Alman Başbakanı, Churchill vardır İngiliz Başbakanı, genç Mitterrand vardır, daha sonra Fransa Cumhurbaşkanı olacak. Spinelli'ler, De Gasperi'ler, yani Avrupa'nın hep kurucu babaları Avrupa Konseyi ile bir şekilde ilişki içerisindedir. Ondan sonra 1949'da, 5 Mayıs 1949'da Avrupa Konseyi'ni kuruyorlar. Türkiye'de kurucu üye bile kabul edilebilir. Çünkü ilk toplantılara katılıyor ama tam katılma 50 kabul ediliyor diye biliyorum. Avrupa Konseyi kurulduktan sonra biz özgürlükçü sistemi nasıl tesis edebiliriz derdine düşüyor ve şunu düşünüyorlar. Madem biz bu kurumu kurduk, o zaman bu kurumu özgürlükçü bir metne, hürriyetçi, özgürlükçü, insan hakları temeline dayanan bir metne dayandırarak yürütelim diyorlar ve bu yüzden 1950'de, yani kuruluştan bir yıl sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni oluşturuyorlar. 53'te de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi yürürlüğe giriyor. Türkiye'de sözleşmenin ilk imzacılarından bir ülke ve 53'te Türkiye'de de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi yürürlüğe giriyor. Yani diğer Avrupa ülkeleriyle beraber zaten o zaman Avrupa Konseyi'nin 12 üyesi falan var. Hatta 12 yıldız hikayesi ilk o 12 kurucu üyeden gelir. Avrupa Birliği daha sonra Avrupa Konseyi'nin bayrağını almıştır. 12 yıldızdan biri Türkiye'dir yani. Bunu söyleyebiliriz. Böyle enteresan bir tarafı var. Türkiye Üyeliğini devam ettiriyor. Fakat şöyle bir şey var. Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği ile çok karıştırılır. O yüzden çok dikkatli anlatmaya çalışıyorum. Karışmamasını, yani oturması için söylüyorum. Avrupa Konseyi hükümetler arası bir örgüt. Avrupa Birliği supranasyonel, uluslararası, uluslar üstü bir örgüt. İkisi biraz farklı. Avrupa Konseyi'nde, Türkiye'nin de üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nde egemenlikler devletlerde, milli devletlerde. Avrupa Birliği'nde egemenlik biraz Brüksel'de, biraz milli devletlerde. Orada egemenlik paylaşımı var. Dolayısıyla Avrupa Konseyi'nde devletler karar alırlarken, devletler hukuk sistemine dahil olurlarken hep kendi rızalarıyla Avrupa Konseyi'ndeki sözleşmelere taraf oluyorlar. Buna Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri de dahil. Ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ki ilk maddeleri, yani 1953'teki orijinal hali ki hala geçerlidir. İşte kişinin dokunulmazlığı, vücut dokunulmazlığı, efendime söyleyeyim adil yargılanma hakkı, düşünce özgürlüğü, yaşam hakkının devam ettirilmesi, işkencenin önlenmesi gibi temel, bunlara hatta negatif haklar denir. İnsan hakları sisteminde negatif haklar adı geçer. Bir de pozitif haklar vardır. O biraz farklı. Temel insan hakları mantığına göre hazırlanmış bir metindir genel olarak. Daha sonra bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi yavaş yavaş tekamülde etmiştir. Bugün mesela Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne 16 tane ek metin vardır. Yani ilerleyen yıllarda 1953'ten 2024'e kadar 16 kere ek sözleşme oluşmuştur Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ve gitgide genişlemiştir. Devletler tabii bunları imzalayarak genişletmişler. Üye sayısı da artar. Bu arada üye sayısı 46'ya çıkmıştır 12'den. Tarihin gelişmesiyle beraber. 10'dan hatta. Bu 46 üyenin imzalamasıyla beraber sözleşme genişlemesini sağlamıştır. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 16 ek protokollü, ek metinli bir uzamış bir metindir. İlk haline göre daha genişlemiş bir metindir. Bunu söyleyebiliriz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin görevi nedir derseniz olay şu. Sözleşme oluştu fakat sözleşmenin bağlayıcının denetlenmesi için organlara ihtiyacınız var. Bununla ilgili 3 tane organ vardır. Biri Avrupa Konseyi Parlamenterler Asamblesi, yani Avrupa Konseyi'nin meclisi. Bu nasıl çalışıyor derseniz her ülke normalde de milletvekili olan kendi milletvekillerini senede 4 kere Strasbourg'a yolluyor ve yaz, kış, bahar ve sonbahar oturumlarında Avrupa Konseyi ile ilgili yeni sözleşmeler, yeni kanunlar oluşturuluyor. Kanun değil tam adı ama öyle diyebiliriz. Ve yasama organı olarak çalışıyor Parlamenter Asamble. Türkiye'den de 12 asıl 12 yedek milletvekili vardır mesela orada. Daha sonra bunların hazırladığı metinler, protokoller, sözleşmeler Yürürlüğe giriyor. Devletlerin imzalayıp devletlerin kendi parlamentosunda onaylamasıyla. Devletler onayladıktan, yürürlüğe girdikten sonra bu sözleşmelere devletlerin uyup uymadığını kontrol eden mahkeme işte tam da bahsettiğimiz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Diğer adıyla Strasbourg Mahkemesi, çünkü Fransa'nın Strasbourg şehrinde yer alıyor. Avrupa Konseyi'nin merkezi de orasıdır. AİHM'in, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de merkezi orasıdır. Bu nasıl bir mahkeme derseniz, bu şöyle işleyen bir mahkeme. Ülkelerin iç hukuk yolları bittiği zaman üye ülkelerin, yani Avrupa Konseyi üyesi ülkelerin vatandaşlarının, hatta orada yaşayan insanların, illa vatandaş olması da gerekmiyor, o ülkelerdeki insanların başvurusuyla işleyen bir mahkeme. İç hukuk yollarının bitmiş olması lazım. Şöyle anlatalım, çok basit. Herhalde bunun için olmaz ama işlemin nasıl geliştiğini anlatmak için göstereyim. Mesela sınav kağıdınıza itiraz edeceksiniz. Üniversite öğrencisiniz. Bunun için itiraz ettiğinizde önce idare mahkemesine başvurursunuz. İdare mahkemesinden sonuç alamazsanız istinafına başvurursunuz. İstinaftan sonuç alamazsanız Danıştay'a başvurursunuz. Danıştay'dan sonuç alamazsanız Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuruya başvurursunuz. Ondan da sonuç alamazsanız Türkiye'nin kendi içindeki hukuk yolları biter. İşte o zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma şansınız var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 46 yargıçtan oluşuyor. Çünkü Avrupa Konseyi'nin 46 üyesi var. Yani her üyeye birer yargıç yolluyor. Aday gösterilir. Daha sonra Parlamenter Asamble tarafından seçilir hatta o yargıçlar. Bu 46 yargıç 6 tane farklı bölümde, yani 6 seksiyona ayrılıyor ve 6 hepsi ayrı ülkelerin mahkemesine bakıyor. Mesela Türkiye ile ilgili 2 numaralı seksiyon bakar Türkiye ile ilgili mahkemelere. Ve Türkiye ile ilgili mahkemelerde bir Türk yargıç vardır. Almanya ile ilgili de Almanya vardır. Lüksemburg'la ilgili de Lüksemburglu bir yargıç vardır. İspanya ile ilgili de İspanyol bir yargıç vardır. Diğer 6 üye ama tabii diğer ülkelerden gelir ve 7 üyelik bir yargıçlar bütünü. Tabii üyelerin yolladığı yargıçlar kendi ülkelerinden bağımsızdırlar. Yani kendi ülkelerinin gerekirse aleyhine karar verebilecek yetiye sahiptirler. Bağımsız olarak hareket ederler ülkelerinden. Öyle bir özelliği var. Ve bu mahkeme sonucu karar verir. Eğer ona da itiraz varsa Büyük Daire, Grand Chamber dedikleri 17 üyelik İstinaf Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yüksek mahkemesi işleme girer. Onun kararları artık nihai ve bağlayıcıdır. Son karar organı olması münasebetiyle böyle bir tarafı vardır. AİHM'in büyük dairesinin. Bir tek yalnız şu var. İlk başvuranların mahkemeye başvurusu ciddi olsun diye Filtrasyon bölümü diye bir yer var. Önce ülkesindeki iç hukuk yolları bittikten sonra önce filtrasyona girer, bir mahkeme yargıcı sadece şeklen bakar. Yani bu AİHM'in konusu mudur değil midir diye bakar. Ondan geçtikten sonra bu dediğim önce 7 üyeli, daha sonra da 17 üyeli mahkemeye gider. İşlevi budur. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile Türkiye'nin ilişkisi nasıl olmuştur? Onu söyleyelim. Türkiye her ne kadar 1953'te AİHM'i, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalasa da 87'ye kadar AİHM'in, daha evvel ondan evvel komisyon vardır. Avrupa İnsan Hakları Komisyonu vardır. Daha sonra mahkemeye dönüşmüştür. Detayına girmeyeyim. Yargı denetimini kabul etmiyordu. Yani bireysel başvuru yoktu. Rahmetli Özal Avrupa Birliği'ne, Avrupa topluluğuna başvurduğu zaman AİHM'e başvuru hakkını, yani bireysel başvuru hakkını tanıdı 1987'de. 90'dan itibaren de Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının bağlayıcılığı kabul edildi. Yani AİHM'in aldığı kararlar Türkiye için de bağlayıcı hale geldi 1990'dan itibaren. Onu 2004'te bir adım daha ileri götürdü Türkiye. Anayasasına meşhur 90'a 4, yani anayasa 90. maddenin 4. fıkrasında uluslararası hukukla ilgili yapılan sözleşme ve kararlar Türkiye'nin kendi yerel kanunlarından üstündedir diye bir anayasaya bir madde eklendi ve AİHM kararlarının, uluslararası bir örgüt olduğu için Avrupa Konseyi ve mahkeme kararlarının Türkiye'nin kendi iç hukuk sisteminden daha üstün olduğu kabul edildi ve bunun üzerinden Türkiye'de sistem işliyor. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına bütün devletler uyuyor mu? Birebir uyuyor mu derseniz pratikte uymuyor. Yani çoğu devletin bununla ilgili, uygulamayla ilgili bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kendi raporlarında da söylüyor. Şu devlet şu kadar uydu, bu devlet bu kadar uydu filan oransal rakamlarını da veriyor. Teknik olarak hepsinin uyması lazım ama devletler her zaman bunu uygulamakta çok hevesli değiller. Zaten Avrupa Konseyi'nin zayıflığı da buradan geliyor. Avrupa Konseyi'nin o kararları uygulatmak için elinde fazla bir yaptırım gücü yok ülkelere karşı. Bunu söylemek lazım. Yani hukuken karar alıp bunun meşruluğu ayrı bir şey. Bu tamam. Yani İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcı, tartışılmaz bir şey. Fakat o kararları uygulatma bakımından yaptırım gücü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve Avrupa Konseyi'nin zayıf. Çünkü bununla ilgili devletler uygulamak istemezse uygulamaz. Nereye kadar? Anca çıkarabilirsiniz. O da çok kolay bir şey değil çünkü Bir üye ülkeyi sistemden çıkardığınızda aslında bundan sonra onu yargılayamayacağınızı da kabul etmiş oluyorsunuz. Çünkü adam, ya adam diyorum, devlet, herhangi bir devlet sistemden çıktığında bir de artık onunla ilgili yargı kararı alma şansınız yok. Bununla ilgili en bilinen örnek Rusya'ydı. Rusya neredeyse hiçbir mahkeme kararını uygulamıyordu. Hatta sözleşmeleri imzalamıyordu. Hatta veto diyordu. Yani her türlü zorluğu çıkarıyordu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Fakat Ukrayna Savaşı çıkana kadar Avrupa Konseyi'nden atılamadı. Yani hadi içeride kalsın, problem olmasın vesaire diye bayağı böyle uğraştılar. Çok uğraştılar Rusya'yı tutmak için ama Ukrayna'ya savaş ilan edince zaten genel sistem dışında çıkartıldığı için ambargolarla vesaire o süreçte şeyden de çıkartıldı. Avrupa Konseyi'nden çıkartıldı ama normal şartlarda bir üyenin Avrupa Konseyi'nden çıkarılması çok kolay bir şey değil. Avrupa Konseyi'nin kendisinin de istediği bir uygulama değil. Bütün üyeler için bunu söyleyebilirim. Sistemin işleyişini, ülkelerin hevesini belirleyen şey nedir derseniz, bu aslında biraz Avrupa Birliği ile başka bir kurumla alakalı. Ülkeler Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsa ev ödevi dedikleri Avrupa Konseyi ile ilgili sözleşmeleri vesaire imzalamak ve uygulamak zorunda oldukları için hevesli davranıyorlar. Ama Avrupa Birliği ile ilgili bir hevesleri yoksa Avrupa Konseyi ile ilgili uygulama hevesleri de azalıyor. Bu genel şeyle alakalı. Bu arada Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tek bir metin değil. İlk 53'teki metin 16 ayrı metinle zenginleştirildi. Yani 53'ten 2024'e kadar 16 ek protokol oluşturuldu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile ilgili. Bir de Avrupa Konseyi'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi dışında başka protokolleri var. Yani insan kaçakçılığının engellenmesi, siber saldırıların engellenmesi, sosyal güvenlik şartlarının iyileştirilmesi, çalışma şartlarının iyileştirilmesi, efendime söyleyeyim dopingin yasaklanması, seyahat şartlarının düzeltilmesi, çocukların eğitiminin kalitesinin arttırılması, aklınıza gelmeyecek yani 220 konuda farklı farklı konulardan bilgisayardan hava durumuna kadar aklınıza ne gelirse farklı farklı insan hakları sözleşmeleri de var. Fakat bunlar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin değil, Avrupa Konseyi'nin diğer sözleşmeleri olarak geçiyor. Türkiye'de en çok tartışılan ve bilinenlerden biri İstanbul Sözleşmesi'ydi. İstanbul Sözleşmesi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bir maddesi değildi. Yani ona bağlı değildi. Ayrı bir sözleşmeydi. Zaten ayrı bir sözleşme olduğu için devletler tek taraflı olarak girebilme Ya da çıkabilme hakkına sahipti. Hala İstanbul Sözleşmesi'ni hiç onaylamamış ülkeler var. Türkiye gibi onayladıktan sonra çıkabilen ülkeler de var. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin parçası değil. Ayrı bir sözleşme ve devletlerin İstanbul Sözleşmesi'nde 80 ile 81. maddelerdeydi. Tek taraflı olarak çekilme hakları vardı. Yani bunu doğru bulursunuz, yanlış bulursunuz. O tam siyasetin konusu, buna girmiyorum ama devletlerin bu sözleşmeye girip çıkma hakları vardı. Türkiye hem girme hakkını hem çıkma hakkını kullandı. Çünkü ayrı bir protokol olduğu için. Ama Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile ilgili bir metin olsaydı ondan çıkması zordu. Çünkü o konseyin temel metni sayılıyor. Ayrı bir metin olarak sayılmıyor. Fakat bu ayrı sözleşmelerle ilgili de ayrı bir denetim mekanizması var. Mesela İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yanılmıyorsam Grevio vardı. Yani hala da var. Türkiye çıktığı için bağlayıcı değil ama Grevio vardı. O mesela sözleşmenin, yani İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını denetliyordu. Bununla ilgili ayrı sözleşmelerle ilgili bazen böyle ayrı denetleme kurumları da var. Avrupa Konseyi'ne bağlı. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.